Dünyadaki bilim ve teknoloji yapısını tam anlamıyla kökünden değiştirebilecek birçok kullanılan ve kullanılmayan deneye, buluşa imza atmasına rağmen ders kitaplarında adı nadiren geçer. Özellikle elektriğin kablosuz taşınabilmesi gibi bir buluşu ve bunu kanıtlaması onun ne kadar benzersiz bir mucit olduğunu açıklar. Radyoyu Marconi icat etti sanılır. X ışınlarını Röntgen'in keşfettiği, vakum tüp amplifikatörünü Forest'ın. Ayrıca floresan lambayı, neon ışıklarını, hız ölçeri, otomobillerdeki ateşleme sistemini, radarın temellerini, elektron mikroskobunu ve mikrodalga fırını da Nikola Tesla'nın icat ettiğini bilen sayısı sınırlıdır. Tesla bin sekiz yüz seksen dörtte Birleşik Devletlere ilk defa geldiğinde Thomas Edison için çalışır. Edison henüz ampulün patentini almıştır ve elektriğin dağıtımı için bir sisteme ihtiyaç duymaktadır. Tabii bunu da Tesla gerçekleştirecektir. Hem de Edison'un istediğinden çok daha yüksek bir teknolojiyle. Nikola Tesla ilk defa elektriğin bir kaynaktan çevreye yayılarak kablosuz ve çok yüksek miktarlarda iletilebileceğini söylemiştir. Daha sonra yaptığı deneylerle de bunu göstermiştir. Kendisinin elinde kablosuz yanan bir ampul tutan fotoğrafı da bulunmaktadır. Tesla'nın rüyası dünyaya bedava enerji sağlamaktı. bin dokuz yüz yılında yatırımcı J P Morgan'ın sağladığı yüz elli bin dolarla Tesla, telsiz yayın sistemi Wardenclyffe adındaki kulenin yapımına Long Island, New York'ta başladı. Bu yayın kulesi dünyanın telefon ve telgraf servislerini bağlayacaktı. Aynı zamanda resimleri, borsa verilerini ve hava durumu bilgisini dünya çapında aktaracaktı. Maalesef Morgan bunun dünyaya bedava enerji anlamına geldiğini fark ettiğinde bu işe para yatırmayı kesti. Dünya henüz duyulmamış olan sesin ve resmin iletiminden sonra onun bir kaçık olduğunu düşündü. Eğer destek o gün kesilmeseydi günümüzde insanlar elektriği ücretsiz bir şekilde kablosuz olarak kullanabilecekti. Tesla'nın en önemli projesi kablosuz enerji iletimiydi. yirmi adet ampulü kablo olmadan yirmi beş mil uzaktan yakabildiği kayıtlara geçmiştir. Ford ilk motorlu aracıyla gösteriş yaparken yanına giden Tesla bu kadar büyük bir motora gerek olmadığını anlatmış. Fakat Ford kendini fazla üstün gördüğü için Tesla'yı dinlememiş. Bunun üzerine Tesla ateşleme sistemini icat etmiş ve Ford'a bunu göstermek zorunda kalmıştır. Fakat her zaman olduğu gibi şanssızlığı burada da kendini göstermiş ve Ford ateşleme sistemini kullanmak için patentini kendine almıştır. bin sekiz yüz doksan sekizde Madison Garden'da dünyaya ilk uzaktan kumandalı model botunu gösterir. Yani Tesla'ya uzaktan kumandalı uçaklar, arabalar ve botlar için de teşekkür edebiliriz. Hatta televizyonlar için.
Geleneksel elektrik fuarının geliştiği yer ve genellikle Barnum Bailey sirkinin çalıştığı büyük bir alanın ortasına büyük bir tank koydu ve suyla doldurdu. Bu küçük gölün üzerine yüzmesi için bir metre uzunluğunda anten direği olan bir tekne koydu. Teknenin içinde bir radyo alıcısı vardı. Nikola Tesla seyircilerin istediği doğrultusunda ileri gitme, sağa veya sola dönme, durma, geri gitme, ışıkları yakıp söndürme gibi çeşitli şeyleri uzaktan radyo kontrol sayesinde yaptı. Unutulmaz gösteri tüm seyircileri hayran bıraktığı gibi günlük gazetelerin ön sayfalarında yer aldı. Nikola Tesla'yı izleyen herkes Tesla'nın bunu beyin gücüyle yaptığına inanmıştı. Nikola Tesla'nın uzaktan kumandası temel alınarak günümüzde uzaktan kumanda ile kontrol edilebilen uzay makineleri, uydular, cihazlar geliştirilmiştir. Amerikalılar savaş zamanında Alman denizaltılarını bulabilmek için Edison'dan yardım istemiş ve Tesla'nın önerisi olan enerji dalgalarını kullanalım fikrine Edison'un şiddetle karşı çıkması sebebiyle bugün radar dediğimiz aygıt yirmi beş yıl geç keşfedilmiştir. Nikola Tesla uzaydaki hayatın varlığıyla yakından ilgilenmiş, dünyada ilk defa bin sekiz yüz doksan dokuz yılının Mart ayında kendi laboratuvarından uzaya ses dalgaları göndermiştir. Uzaydan kozmik ses dalgalarının kaydını yapmıştır. Bunun duyurusunu yaptığında bilim çevresinden ilgi ve destek görmemesinin sebebi o yıllarda kozmik radyo dalgalarının bilim camiasında yeri olmamasıdır. Tesla, Mars'tan ve Venüs'ten radyo sinyalleri aldığını belirtmişti. Bugün onun aslında sinyalleri uzaklardaki yıldızlardan aldığını biliyoruz. Fakat o zamanlar evren hakkında çok az şey biliniyordu. Basın ise onun rezil iddialarıyla eğlendi. Tesla, Marconi'nin kabul edilen radyonun icadından on yıl önce radyo ilkelerini zaten göstermişti. Aslında Tesla'nın öldüğü yıl olan bin dokuz yüz kırk üçte Yüksek Mahkeme Tesla'nın daha önceki açıklamalarından dolayı Marconi'nin patentlerinin geçersiz olduğuna hükmetmişti. Hala pek çok referans kaynak radyonun icadıyla ilgili olarak Tesla'nın ismini zikretmiyor. Ayrıca Marconi'nin radyosu sesi iletmiyordu. Sadece sinyal iletiyordu. Halbuki Tesla yıllar öncesinde ses iletimini göstermişti. Tesla'nın tabiatın işleyişini bizim göremediğimiz bir yetenekle görebildiği ortadaydı. Kilometrelerce öteden elektrik ampullerini yakabilmesi, depremler, şimşekler gibi doğayı kökten yok edebilecek güçleri kontrol edebilmesi bunu açıkça gösteriyor. Tesla'nın bulduğu şeyleri silaha dönüştürecek olan bir ülkenin diğer ülkelere üstün olacağı bariz ortadadır. Bugün A B D Tesla'nın fikirleriyle deprem jeneratörü yapmıştır. Yüksek frekanslı aktif araştırma programı olarak nitelendirilen projenin kapsamında yapılan denemelerin on yedi Ağustos depremi gibi dünya üzerinde yıkıcı depremlerin tetiklenmesine sebep olduğu dedikoduları ortalara atılmıştı. Depreme şahit olanların ışık kümeleri, parlamaları görmeleri de ilginç gelmişti.
Tesla, dünyanın ilk hidroelektrik santralini Niagara şelalelerinde gerçekleştirmiştir. Tesla'nın başarıları karşısında elde ettiği ödül neydi dersiniz? Edison madalyası. Edison tarafından sürekli eleştirilen birine bundan daha kötü bir ödül olamazdı. Elektrik üzerine yaptığı sayısız deneyler ve buluşlar vardır. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üç yılında kendisine ait patent aldığı yedi yüz buluşla en çok patent sahibi kişi olarak dünya tarihine geçmiştir. Modern dünyayı icat eden bu insan milyarder olabilecekken neredeyse meteliksiz bir şekilde seksen altı yaşında yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte New Yorker Oteli'nde ölü bulundu. Tesla'nın bütün dokümanlarına A B D hükümeti tarafından el konuldu. Tesla'dan geride kalanlar üzerinde çalışmaları devam edildiği ve geliştirilen teknolojiler olduğu söylentileri bulunmaktadır. Yaşamını kaybettiği New Yorker Oteli'ndeki odasına Nikola Tesla ismi verildi. Bilim adamları bugün onun notlarını satır satır taramaya devam ediyor. Uçak teorilerinin çoğu bugünün ünlü bilim adamları tarafından ispatlanıyor. Elektron altı yükleri olan parçacıkların varlığını ortaya koyan deneylerden bahsetmişti. bin dokuz yüz yetmiş yedide bilim adamları nihayet keşfetti. Ayrıca Nobel ödülünü reddetmiş tek bilim adamıdır. Bu fotoğrafta Sırbistan'daki bir banknotu görüyorsunuz. Günümüzde değeri gitgide anlaşılıyor ve onun fikirlerini çalan bilim adamları sık sık göndermelere maruz kalıyor. Her şey için teşekkürler Tesla. Adeta bir fil hafızası bulunan elektrik tutkunu mucit Nikola Tesla hiç not almaya ihtiyaç duymazdı. Her şeyi o güzel aklında tuttu ve icatlarını yaptı. Sürekli yıllarca yaşayacağını dillendiriyordu. Bir asırdan fazla yaşayacaktı. yüz yaşına geldiğinde o güne dek hafızasında biriktirdiği ne varsa yazacak ve tüm bunları görmek için de en az yüz elli yıl yaşayacaktı. Elbette hayat hesap bilmezdi. Tesla İkinci Dünya Savaşı sırasında öldüğünde özel kasasına A B D askeri güçleri el koydu. En son Telefor silahı adını verdiği bir silah üzerinde çalışıyordu. Öldükten sonra Kaliforniya Üniversitesi icat edilen ne varsa Tesla'ya ait olduğunu ileri sürdü. Tesla icatlarıyla tüm ışıkların altında hala yaşıyordu ve belli ki hep yaşayacaktı. Çünkü o hep kendisine izin verilirse dünyanın bir güneş gibi parlayacağını söylüyordu. Dünyada buna yetecek kadar enerji mevcuttu. Yaşadığınız sokağın tepesinde örümcek ağı gibi metrelerce kablo görmüyorsanız bir sebebi var. Bugün en sevdiğiniz filmi metroda bile izlemenizin, bu videoya gelip Nikola Tesla'nın buluşlarını öğrenmenizin bir nedeni var. Peki kim bu Nikola Tesla? Bir kazı işçisiyken nasıl tarihin en büyük mucidi haline geldi? Edison'la neler yaşadı? Şimdi gelin önce bu ölümsüz dahinin çocukluğuna, ardından kendisiyle ilgili merak edilen tüm gerçeklere değinelim.
Nikola on Temmuz bin sekiz yüz elli altıda bugünkü Sırbistan'ın Simijan kasabasında papaz babası Milutin ve etrafındaki pratik ev aletleri mucidi olarak tanınan annesi Duka'nın beş çocuğundan dördüncüsü olarak dünyaya geldiğinde ailesi ona Nikola Draganic adını verdi. Nikola reşit olduğunda bu soyadını kullanmak istemediğine karar verdi ve mahkemede Tesla olarak değiştirdi. Nikola'nın bir abisi ve üç de kız kardeşi vardı. Babası bir papaz olduğu için oğlunun da bu işi sürdürmesini istiyordu. Ama Nikola annesine benziyordu. Bir şeyler icat etmenin peşindeydi. Annesi okuma yazma dahi bilmiyordu ama özellikle mutfakta pratik buluşları vardı. Bu yüzden Nikola annesini yaratıcı bir dahi adayı olarak tanımlıyordu. Kendi içine dönük asosyal bir çocuktu. Abisinin ölümünden sonra da tamamen içine kapandı. Nikola beş, abisi Dane on iki yaşındaydı. Geçirdiği at kazası sonucu öldü. Bazı kaynaklara göre kazaya sebep olan Nikola'ydı. Dane ata bindiği sırada atı korkutmuş, at da Dane'i üzerinden atmıştı. Belki gerçekten bu kazaya sebep olduğundan ya da çok küçük yaşta böyle bir kayıp yaşadığından Nikola ilerleyen yaşlarında şizofreniye benzer belirtiler göstermeye başladı. Takıntılı ruh hali onu kıskacına alacak, büyüdükçe asosyal bir çocuk olacaktı. Draganic çifti oğulları Dane'in ölümünden sonra buralarda daha fazla kalamadı. bin sekiz yüz altmış ikide Gospi'ye göç etti. Artık Nikola ve üç kız kardeşi Milka, Angelina ve Marika vardı. Ailenin her bir üyesi bir eksikle yola devam etmenin ezikliğini içinde hep taşıyarak yol alacaktı. Nikola okula Karlovac'ta başladı. Babası daha okula başlar başlamaz tek erkek evladının bir din görevlisi olması hayalindeydi. Ancak Nikola daha çok annesinin etkisindeydi. Onun mutfakta bir şeylere pratik çözümler bulurken bir köşede sessiz sessiz izlemek en büyük keyfiydi. Nikola ilk öğretimini aritmetik ve din eğitimi alarak tamamladı. Öylesine zekiydi ki girişi çok zor olan Gymnasium Karlovac Lisesi'ne gitmeyi başarmış ve üstün başarı göstererek mezun olmuştu. Nikola'nın en büyük hayali mühendislik, tek gerçek aşkı da elektrikti. Lise mezuniyetinden sonra doğduğu kasabaya geri döndü. Buraya gelmek çocukluğuna dönmek gibiydi ve bütün hafızayı geri çağırmak demekti. Burada bulunduğu dönemde kolera hastalığına yakalandı ve bu bir yıl sürecekti. Ölümle burun burunaydı. Nikola'nın aklından geçen sadece abisine duyduğu özlem ve mühendis olma isteğiydi. Babası her ne kadar onun bir din görevlisi olmasını istese de hasta yatağında oğlunun "Beni iyileştirecek tek şey bir gün mühendis olacağımı bilmek" sözleri üzerine oğluna onun en iyi okula göndereceğine dair söz verdi. Nikola gerçekten de iyileşmişti. Elektrik içinde geçireceği bir ömür belli ki onu ayakta tutmuştu. Babası da sözünü tuttu. Nikola bin sekiz yüz yetmiş beşte askeri bir burs yardımıyla Avusturya Graz Politeknik Okulu'na girdi. Bilime ve elektriğe olan tutkusu su götürmez bir gerçekti.
Teknik okulda ilk yılını çok başarılı geçirdi. Ancak sonraki yıllarda Nikola'yı bir kumar alışkanlığı sardı. Bu gelişme başarısını gölgelemeye de bursunun uçup gitmesine de yetmişti. Hala asosyal kişiliğini de koruyordu. Ailesine de bu durumlardan bahsedememiş, okulu bitirmeye yetecek puanı da asla alamamıştı. Okuldan ayrılmak zorunda kaldı. Nikola üçüncü sınıftayken okulu bıraktı ama bilime olan takıntısı asla geçmedi. Bu süreçte her şey çok hızlı gelişti. Nikola ailesinin yanından ayrıldı ve bir otomobil fabrikasında çalışmaya başladı. Ağır bir depresyon döneminden geçiyordu. İlk zamanlar tek başına hayata tutunmak hem maddi hem manevi anlamda zordu ama bir şekilde atlatmıştı işte. Kafası her ne kadar karışık olsa da eğitimi önemsiyordu. Babasının isteği üzerine Charles Ferdinand Üniversitesi'ne başlamak için Prag'a gitti. Ancak bu kez de babasının ölümü sebebiyle okula devam edemeyecekti. Aslında kafasının içindekiler için bir okula ihtiyacı yoktu. Bakalım zaman neler getirecekti. Doğru akımın ısıtma, güç sağlama, aydınlatma ve iletimdeki en doğru ve verimli akım modeli olduğuna inanıldığı zamanlardı. Oysa Nikola'ya göre sistem olarak doğru akımı kullanmak yanlıştı. Çünkü doğru akımdaki direnç fazlalığı nedeniyle her bir mil karede bir güç santrali gerekiyordu. Bu nedenle ilk akkor ampuller ilk mile yakınken parlak, bir milden uzaklaşınca daha az yanıyordu. Ona göre alternatif akımı kullanarak jeneratör ve motordaki komütatörü ortadan kaldırmalıydı. Ancak alternatif akımla çalışacak bir motor yoktu. Elektrik mühendisliğini bırakarak New York'a gemiden indiğinde cebinde sadece dört sent kalmıştı ve bugün hayatının dönüm noktasıydı. Sonunda sınıf arkadaşı dönen manyetik alanı keşfetti ve bu elektrik alanı için bir devrim demekti. Nikola için ise daha fazlası. Doğru akım üreticinin bir komütatör ile dış devresinde dalga dizinleri halinde alternatif akım üretmenin mümkün olduğunu gördü. Böylece alternatif akım sistemini baştan sona tasarlamıştı. Niagara şelalesini hidroelektrik elde etmek için kullanacağım diye büyük laflar ediyordu. İcatları ise kendi deyimiyle hep zihninde çakan şimşeklerden sonra ortaya çıkıyordu. Her ne kadar aklı fikir elektrik akımında olsa da yaşamak için çalışmak zorundaydı. Babasının ölümünün ardından Paris'te bir telefon şirketinde çalışmaya başladı. Her yer onun için bir eğitim yuvasıydı. Burada doğru akım ve dinamolar konusunda önemli tecrübeler kazandı. Hatta sürekli bir şeyler üretmeye meyilli beyni burada çalıştığı döner makineleri korumak için kontrol mekanizması olacak regüle edici cihazlar icat etti. Aslında onun yaşadığı iş hayatı değil, icat etme zamanlarıydı. Okul hayatı yönündeki umudunu artık tamamen yitirmişti. Budapeşte'ye taşındı. Burada Merkez Telgraf Ofisi'nde teknik ressam olarak çalışmaya başladı.
bin sekiz yüz seksen birde Budapeşte'nin telefon borsasında baş elektrikçi oldu. Elbette icatları devam ediyordu. Çalıştığı süre boyunca istasyon ekipmanlarında iyileştirmelerde bulundu. Tesla'nın bu yaratıcı kişiliği oldukça ilgi görmüştü. Fransa'da bulunan Edison şirketi Avrupa'ya istihdam edildiğinde Nikola burada ekipman tasarımcısı görevindeydi ve iki yıl çalıştı. Sonra da akım jeneratörlerini yeniden tasarlamak için Edison'la çalışmak için New York'a gitti. Nikola artık Edison'la çalışıyordu. Onun için Edison bir ilahtı. Her konuda çok titizdi. Bunun bilimsel araştırmalarda çok önemli bir detay olduğunu düşünüyordu. Ancak bunca özene rağmen işler pek hayal ettiği gibi ilerlemeyecekti. Edison, Nikola'ya verimsiz motor ve jeneratörleri alternatif akım sistemiyle düzeltirse elli bin dolar vereceğini söylemişti. Elbette Nikola istenileni layıkıyla yerine getirdi. Haliyle sıra hak ettiği ödülü almaya gelmişti. Ancak Edison, "Bu vaat Amerikan kültüründe bir mizahtır" cümlesini kurdu. Nikola duyduğu karşısında sinirlenmişti. Evet, afalladı ama kendine çok çabuk geldi ve istifa etti. Edison ölüm döşeğindeyken Tesla'yı af dilemek için yanına çağırtmış fakat Tesla, "Vaktimi boş laflar dinleyerek geçireceğime insanlık adına gerekli icatları bularak geçiririm" diyerek Edison'un son arzusunu yerine getirmemiş ve yanına gitmemiştir. Nikola, insani gerçekleri öğrendiği bir ayrılık yaşadıktan sonra kendi şirketini kurmak istedi. Tabii ki bu o kadar kolay değildi. Bir yerlerden fon bulması gerekiyordu. Çok büyük ihtiyaçlar doğmadan çok istediğin şeyler olmuyordu hayatta. İşte tam bu sırada Nikola, George Westinghouse'un dikkatini çekti. İhtiyacı olan fonun kaynağı da böylece ortaya çıkmıştı. Colorado Springs'te kendi laboratuvarını kurdu. Nikola artık her adımında daha özgüvenliydi. Öyle ki geliştirdiği alternatif akımla çalışan elektrikli aletler Edison'un D C sistemini dahi yakıp geçmişti. Amacı dünya genelinde ücretsiz kablosuz elektrik sağlamaktı. Sonuçta elektriğin kablosuz taşınabileceğini deneysel olarak Londra fuarını aydınlatarak ispatlamıştı. Bu süreç Tesla ve Edison'un dünya bilim tarihine akım savaşları olarak geçecekti. Kablosuz telekomünikasyon tesisi ve dünyanın en güçlü vericisi Wardenclyffe Kulesi'nin kurulması üzerine çalışmaya başladı. Bir yandan da Birinci Dünya Savaşı yaşanıyordu. Savaş demek kıtlık demekti. Nikola da fon sıkıntısı çekmeye başlamıştı. Neyse ki bir grup yatırımcı buldu ve kulenin inşası başladı. Ancak zaman geçtikçe yatırımcıların bu sisteme dair inançları tükendi ve desteklerini çekti. Bunun yerine Edison'un radyo teknolojisi projesine fon sağladılar. Bir yandan da patent başvurularına başlamıştı. Günümüzde kullandığımız kablosuz teknolojilerin temelini Nikola işte ta o zamanlar atmıştı. O icat radyo teknolojisinde kullanılan Tesla bobiniydi. Her ne kadar yatırımcılar desteğini Edison'a çevirse de ilk adım Nikola'nındı. X-ray teknolojisi, uzaktan kumanda, manyetik alan hepsi için patent başvurusu yaptı. Ancak çekilen fon desteği Nikola'yı oldukça zora sokmuştu. Bir süre sonra tesisi satmak zorunda kaldı.
Bu yaşananlar karşısında önce derin bir iç çekti. Hayatına ve icatlarına devam edecek gücü kalmamış gibiydi. Ağır bir depresyon geçiriyordu ve bu kesinlikle ardından gelecek büyük bir sinir krizinin habercisiydi. New Yorker Oteli otuz üçüncü kat üç bin üç yüz yirmi yedi numaralı odaya yerleşmişti. Bunca yük keşfetmeye meyilli bedenine ağır geldi. Tesla yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte otuz üçüncü kattaki odasında kalp krizinden öldü. Ancak cansız bedeni bir gün sonra bulundu. Otel görevlisi Tesla'dan iki gündür hiç ses çıkmadığını fark etmişti. Kapısında bulunan rahatsız etmeyin uyarısı sebebiyle kimse odaya yanaşmamıştı. Ama bu kadarı da normal değildi. Alice merakına yenik düştü ve odaya girdi. Tesla'nın cansız bedeni karşısındaydı. Doktor Wemby'nin teşhisine göre Tesla, koroner damarların pıhtılaşarak tıkanması sonucunda geçirdiği kriz sebebiyle ölmüştü. Tesla on iki Ocak bin dokuz yüz kırk üçte iki binden fazla kişinin huzurunda dünyanın en büyük katedralinde bir törenle uğurlandı. Ertesi gün ise New York'taki Sava Serbian Ortodoks Katedrali'nde ikinci bir tören, bu kez Sırpça olarak yapıldı. Cansız bedeni New York'ta bulunan mezarlığına defnedildi. Tesla kendi içinde tutarsızlıklarla doluydu. Buna en büyük örnek Edison ile birlikte kendisine de verilen Nobel ödülünü reddetmesiydi. Ancak onu sevenlerin gönlü buna razı olmamıştı. Tesla'yı sevenler olarak bir grup kurdular ve adlarına da A I E E dediler. bin dokuz yüz on yedide Tesla'ya Edison madalyası verdiler ve bu kez Tesla kabul etti. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Tesla günü ilan edildi. Elektrik üzerine yazdığı sayısız belirsiz deney ve buluşu ve yirmi altı ülkede üç yüze yakın patenti olan Tesla bugün A B D'de anılacaktı. New York dahil. Sonra Manhattan kırkıncı Sokak altıncı Caddeye adını verdiler. Yıllar sonra bin dokuz yüz otuz birde Tesla'nın yetmiş beşinci doğum gününde onu kapak yaptı. Tesla belki mükemmel bir hayat yaşamadı. Yapacakları da eksik kaldı. Ama her şeyi mükemmel yönetti. Para hariç. Sonuçta otobüsün sol camından bakarken sağ taraftakileri kaçırmaktan ibaretti hayat. Sadece ne zaman hangi yöne baktığını tayin edebilmek gerek işte. Tesla sol yanında bulduklarıyla yaşadığı hayattan memnun ayrıldığını bilinmez ama belli ki bir şeyler eksik gitmişti. Yine de elektriğe duyduğu müthiş tutku, aldandığı birçok güzellik ve keşfettiği her şeyle bir Nikola Tesla geçti bu dünyadan. İyi ki. Ve Nikola Tesla'dan sözler. Paranın başkaları için taşıdığı anlam benim için bir şey ifade etmiyor. Para insanların kendine biçtiği kıymete haiz değildir. Benim bütün param deneylere yatırılmıştır. Bunlarla yeni keşiflerde bulunup insanoğlunun yaşamını biraz daha kolaylaştırmasını sağlıyorum.
Başka bir sözünde de nefretiniz elektriğe dönüştürülebilseydi bütün dünyayı aydınlatabilirdi demiştir. Benim de en sevdiğim sözlerimden bir tanesi olan bırakın doğruları gelecek söylesin ve herkesi eserlerine ve başarılarına göre değerlendirsin. Bugün onların olsun ama uğrunda çok uğraştığım gelecek benimdir diyerek yıllar sonra onun bütün eserlerinden övgüyle bahsedeceğimizi ve bu videoları onun için hazırlayacağımızı biliyordu diye düşünüyorum. İyi ki varsın Tesla. Evet arkadaşlar, bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Esen kalın.